Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci nesil Crown Victoria ile birlikteyiz.
Epi topu beş veya altı tane vardır. Onun dışında da eski görevden kalan
Federaller bizi bulamaz ya. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci nesil Crown Victoria ile birlikteyiz. Şimdi bu otomobilin zaten Türkiye'de çok olmamasının sebebiyle alış hikayesini dinlesek daha güzel olacak. Eyüp abiyle birlikte size bunlardan bahsedeceğiz biraz. Hem içinden hem dışından hem motorundan ne tarzda bir restorasyon gördü veya görmedi mi onu kendi ağzından dinlesek daha iyi olacak. Eyüp abiyle birlikte olacağız. Abi hoş geldin. Bize bu otomobili getirdiğin için teşekkürler.
hoş gördük hatta.
E, bu otomobiller zaten çok olmayan bir otomobil.
Ben teşekkür
Ben öyle biliyorum.
Çok sayıda dünyada var aslında. Fakat ülkemizde benim bildiğime göre Atahan, epi topu beş veya altı tane vardır. Bu iddia varsa bilmiyorum.
Evet.
Benim gördüğüm, gözlemim dört beş tane, zaten beş tanesini de biz iki bin on sekiz yılında gümrükten almıştık.
Evet.
Bazılarını arkadaşlarımıza, bazılarını müşterilere verdik.
Evet.
Ama en son kalan, en düzgün işlerinde olan buydu. Bunu sona sakladık. Böyle keyfen keder değerlendiriyoruz şu anda.
Bu, bu tarz otomobiller incilik aracı olmuyor galiba değil mi abi? Yani siz ne, gümrükten nasıl bir şekil aldınız?
Bunu ihale yoluyla aldık. Türk T C vatandaşı her arkadaş katılabilir. <laughs> Ama tabii konsolosluklardan çıkan arabalar olabilir.
Hı hı.
Vatandaşlık hakkıyla getirebilen insanlar olabilir.
Evet.
Ama daha çok en hızlı yolu tabii rastlarsa gümrükten alabilirler, tasişten alabilirler.
Evet. Yani şöyle, bu otomobil galiba ağır hizmet paketli olarak çıkmış. Yani ben araştırdım biraz abi. Crown Victoria'ları galiba birkaç tane paketi çıkıyormuş.
Hı hı.
İşte taksi olanı var.
Bunun
Amerika'da polis araçları olarak var. Hatta yani tüm Amerikan filmlerinde izlediğimiz araçlar aslında bu.
tabii tabii tabii. Bu Amerika'da oldukça popüler bir araç. En çok taksilerde görürüz. Kaprislerle beraber kullanılan bir araç. doksan yedi yılından sonra tamamıyla buna döndüler diyebiliriz Atahan. Onun dışında da tam şase üretilen son Ford olması dolayısıyla ben öyle biliyorum, yanlış olabilir ama Amerikan olarak tam şasedir bu araç Atahan.
Amerikan olarak mı? Hı hı.
Dayanıklı, hasarları kolayca düzeltilebilir olduğundan polis arkadaşlar orada bunu tercih ediyor Atahan.
Evet. Federaller yani.
Federaller aynen öyle. Zaten bu araç da Amerika'da camdaki etikete bakarsak anladığım kadarıyla New Jersey'de polis departmanından çıkma, bizzat kullanılmış bir araç Atahan.
Evet. Ya benim yanlış bilmiyorsam abi, yani bu renkte, bu kombinasyonda sivil otomobil olarak geçiyormuş galiba.
Var var.
Değil mi?
Evet. Zaten sivil hizmet aracı bu.
Sivil hizmet aracı.
Aynen öyle.
Ama üzerinde hala Amerika'yı taşıyan çakarlar falan var galiba.
Tabii yine orada polis departmanında takılmış çakarları, sistemleri, e, sirenleri Birkaç tanesi aktif değil ama çakarları falan aktif. Bazı şeylerini biz teslim alırken söküldü.
Hı hı.
Onun dışında çakar sistemi aktif ve çalışıyor Atahan.
Restorasyon falan gördüm abi. Ne yaptınız yani?
Restorasyon olarak şöyle, araç zaten kondisyon olarak oldukça düzgündü. Bu arada belirteyim, seksen iki bin mil, milde kaportasında bir işlem düzeltme anlamında yapılmadı.
Evet. Milde. Evet. Evet.
Trimlerin tamamı aşağı yukarı eksiksiz bir vaziyetteydi. Biz sadece sağ ve sol yanını, çiziklerini, göçüklerini düzeltmek amacıyla kozmetik olarak boyattık. Onun dışarısında hiçbir kaporta işlemi yapılmadı.
Hı hı.
Mekanik olarak da gayet düzgün bir araçtı. Zaten çalışa, çalışarak teslim aldık aracı.
Evet.
Şu anda da gayet sorunsuz bir şekilde kullanıyoruz.
Yanlış bilmiyorsam galiba Ford Mustang'lerle aynı motora sahip.
dört altı motor, Ford'un yaklaşık altmış beş yılından beri geliştirerek kullandığı bir motor.
Evet.
Merkür'de, Lincoln'da hepsinde görebiliriz.
Evet.
Ama bu polis paket olması dolayısıyla birkaç değişikliği var.
Bunda performans paket var galiba. iki yüz otuz beş beygir. Ben öyle araştırdım.
Evet, iki yüz otuz beş H P'dir.
Çünkü çift egzozlu olunca performans paket diye geçiyormuş.
Tabii.
Tek egzoz olunca normal.
Normal insanlara sattıkları araç biraz da iki yüz sekiz iki yüz on H P dolayında.
Evet, o, o civar bir şeymiş galiba.
Benim bildiğim kadarıyla şanzımanı, diferansiyel değerleri biraz daha aktif.
Hı hı. Evet.
Onun dışında karoser olarak çok bir değişiklik yok ama ufak tefek trimlerin renkleri farklı.
Ne gibi abi fark?
Pancur gibi stopların arkasında aynaları nikelaj değil.
Ha, aynen, aynen. A, A, ağır hizmet pakette zaten bu çıkıyormuş.
Evet.
Yani polis paket denilen şey bu aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani jantlarına kadar, hatta bu jantları arkadaşlar e, kapak olarak geçiyor.
Tabii tabii. Ben onları genelde söküyorum Atahan.
Krom. Değil mi? Çalınmasın diye.
Çalınmasın diye, başına zarar gelmesin, tedarik etmek zor olur düşüncesindeyim.
Aynen. Evet. Bir motorunu açayım ben abi istersen.
Açalım.
Daha güzel olur. Arkadaşlar onları gösteririz.
Yardımcı olayım, sen mi açarsın?
Hiç fark etmez abi. Nasıl istersen. Açabilir miyiz?
Açabilirsin tabii Atahan.
Oo maşallah abi. Sıfır gibi ya.
Evet, gayet düzgün. Bir sorunu, arızası bizi üzen bir durum olmadı. Zaten yapılması gerekenler bu aşağı yukarı.
Abi ben bu kadar temiz beklemiyordum ha.
Öyle mi?
<laughs> Vallahi ben ben daha yeni gördüm.
<laughs> Yok, sen e, randevu verince dedim ya yine de bir bakayım.
Yani senin dükkanda biraz konuştuk ama ben bu kadar hani temiz beklemiyordum.
Gözümden kaçan bir şey varsa hemen müdahale edeyim ama böyle böyleydi zaten.
Maşallah abi. iki bin bir modeldi değil mi abi?
iki bin bir model Atahan. Aşağı yukarı bu araç iki buçuk üç yıl gümrükte kalmış Atahan.
Hı hı.
Gayet sağlıklı çalışıyordu ama biz yine de devir daim, termostat, arabanın tabii yaşamsal kondisyonu sağlayacak ne varsa değiştik.
Sıvılarını hepsini değişti, elden geçir.
Bir müddet kullanırız. Her zaman hazır olsun diye. Zaten şu anda da Ülkenin her yerine gidebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen. Ne bas marşı istediğin yere git.
Her yere, her yere. Yani bu,
Çok güzel maşallah abi. Ben bu kadar inan ki hani şimdi gördüm. Belki hani e, izleyenler şey diyecektir. Niye bu kadar şaşırdım falan filan da.
evet.
Hani çoğu Amerikan'ı kaldırırsın abi.
Öyle beklerler.
Hani böyle oradan bir yer bir şey geçer.
Ee,
İşte L P G'si vardır, oyu vardır.
evet, yok yok.
Hani tabii takan da vardır, takmayan da vardır. Herkesin görüşü farklı abi.
Aynen öyle.
Ama yani her şey yerli yerinde maşallah valla.
Te- teşekkür ederim.
Ben bu kadar beklemiyordum. İnan şaşırdım yani. <laughs>
Biraz aracın kendi kondisyon yüksekliği, biraz da bizim ilgimiz. Zaten görüyorsun bütün etiketleri falan her şey yerinde.
Etiketleri falan her şey duruyor evet.
Ee, yani Allah'ın izniyle bunu senin benim şoförlüğüm Atahan bu motora zarar veremez. Ha belki akış metresi bozulur, bir sensörü bozulur ama bu dairenin içine hiçbir şey olmaz Atahan.
Abi eski onlar bozulabilir. Onlar bozulabilir abi. Onlar bozulabilir.
Evet.
Yani bu araçta zaten demin söyledik abi. Üzerinde hala Amerika'dan gelen çakarları daha.
Var var aktif.
Aynen.
Deneyebiliriz. Belki biraz daha gölge düşünce <laughs> her şey olabilir.
Deneriz birazdan. <laughs> Deneriz. Biraz gölgede deneriz abi.
Tabii.
Yani zaten kabloları falan geçiyor, göz, gözüküyor.
Bu aracın birçok yerinde öyle eski görevden kalan cihazlar, sistemler var. Ben bazılarının işe yaramayacağını <laughs> düşündüklerimi söktüm çünkü buranın polisleriyle canımız sıkılmasın.
Söktün mü?
<laughs>
Ama plaka da dokuz yüz on bir abi.
Evet, o da e, biraz istek, biraz tesadüf, espri olsun diye de gayet yakıştı diye düşünüyorum.
Esprisi oldu yani. Yakıştı evet. Baya, baya güzel olmuş abi.
Evet.
Bir de bunun arkasında hani hep vardır ya abi Amerikan filmlerinde.
Ne mesela?
Böyle şey ceset taşırlar falan filan.
Birçok. Öyle derler bana göre de zaten aç bak üç dört tane ceset demeyelim de adam koysun, mikrop koyabilirsin yani.
<laughs> Aynen. Abi baya baya geniş arka bagajı da.
Bayağı geniş, aşağı yukarı da altı yüz litre civarında hacmi var. Birçok üst segmentteki araçtan yine de fazla yani.
Büyük. Aynen.
Fazla ve büyük. Zaten bagajını göreceksin. Stepnesi yok mesela.
Bunlar da ramflet mi oluyor yoksa nasıl oluyor?
Yok, genelde görev aşkıyla yanan Amerikalı arkadaşlar <laughs> nerede trak orada bırak bırakırlar bu arabaları. Bunun yerine silahlık veya operasyonda kullandığı edevat koyuyorlar.
Bir de abi evet. Bir de şöyle bir durum var. Yani bu Amerika'nın en bas paketi diye biliyorum ben.
Hem evet.
E, en yani yanlış anlama tabii. Araba çok güzel. Bizim için de hani sonuçta Türkiye'de olmayan bir otomobil.
Yok yok. Evet.
Yani oto, öyle bir otomobil olunca da yani orada en minimum seviyedeki olan bir otomobil aslında.
Esasında zaten üretiliş amacı üst sınıf olan ama lüks olmayan bir araç. Lüks olarak üretilen Lincoln, Tonkan.
Evet.
O mesela bunun aynı, motor da aynı.
Zaten aynı karoseri paylaşıyorlar diye biliyorum.
Birçok aksanı zaten Caprice de aynı klasmanda üretildi.
Caprice falan da aynı şey.
Hatta onu iki binli yıllara doğru bu jenerasyon çıkınca üretimine son verdiler ki bu satsın diye.
Evet.
Ama iki bin üçten sonra var. O da tabii bu da o yıllarda üçüncü yeni jenerasyona geçiyor. Ama ne fark var dersen bir makyaj var.
Makyajlanıyor.
Motoru bile aynı.
Makyaj var. Başka bir şey yok abi.
Yok, evet evet.
iki bin on birde galiba sonlanıyor diye biliyorum.
Aynen öyle atandı.
doksan yedide başlamış. Bu, bu ikinci jenerasyon.
Evet. Aynen.
iki bin on birde de makyaj, yani o kaçta makyaj gördü artık bilmiyorum abi. iki bin on birde de sonlanmış.
Evet.
Vallahi abi Kaputun altı da arabanın dışı kadar belli ediyor kendini. Çok güzel vallahi maşallah.
Çok da edepli bir sekiz silindirdir bu hata. Aşağı çıt ses çıkmaz bundan.
Hedefli olunca nasıl oluyor abi?
<laughs> Birazdan tecrübe ederiz.
Birazdan tecrübe ederiz aynen.
Bazen stop etti mi diye şaşırabilirsin. E tabi bazı susturucularına müdahale edebilerek bu motor aslında hüzzam ve mağrur iki makamla çalar ama <laughs> günümüzde bu işi sevmiyorlar. Bunu böyle klasik olarak
Ya buna aslında o dediklerin olmaz abi ya.
olmaz, olmaz.
Ya bu dört kapı falan böyle fısır fısır gitmeye kadar.
Çünkü bir iki gün geçirsen gerçekten her tarafı tamamıyla orijinal olduğu için kıymaya değmez. Bunu böyle muhafaza etmek gayet yerinde olacaktır.
Evet. İlk önce arkasına mı geçsek abi?
Sen nasıl sen?
Federaller neler saklamış arkaya bakalım.
Bakalım.
<laughs> Abi arkasına geçsek daha iyi olacaktır, evet. Şimdi bagajı da ortadan açılıyor. Onu da zaten içinde gösteririz.
Tabii.
Bu da herhalde abi telsizden
Telsiz sistemiyle alakalı olabilir, jammer olabilir. Biz bundan çünkü birçok şey söküldü.
değil mi?
Haberleşmek maksadıyla bir şey. Camda da aynı bir sistemi var.
Onu da mı söktünüz?
Yani bir kısımlarını aldılar.
Yoktu yani. Aynen. <laughs> Evet abi biraz da arkadaşlara bagajını gösterelim bence.
Gösterelim hata.
Değil mi? Açayım mı abi?
Lütfen.
<laughs> İçinden bir şey çıkmaz değil mi?
Korkmayın, korkmayın. Gerekli <laughs> düzenlemeler yapıldı hata.
<laughs> Aynen abi sen her şeyi çiçek gibi yapmışsın valla. Bagajı da bayağı büyük. altı yüz küsür.
Bayağı altı yüz litre kadar hata.
altı yüz litre miydi abi?
bir artı sıfır tek göz bir <laughs> ev diyebiliriz açıkçası.
Evet. Bir artı sıfır. Vallahi doğru söylüyorsun. Bayağı büyük abi ya.
Aynen öyle hata.
Yani işte buraya neler sığar bilmiyorum abi. Bayağı şey sığar. Hani bu filmlerdekiler doğru bence abi. <laughs>
Şimdi uygulamalı gösteririm Atahan ama <laughs> o işler için yaşlandık.
Yok abi kalsın. <laughs> Aynen.
Ama rahatlıkla iki üç vatandaş girebilir. beş altı tane bavul alabilir.
Aynen. Evet evet. Bayağı büyük.
E tabii çünkü bu arkadaşlar operasyonlarda yanına oturtturacak hali yok.
Neler yapıyor kim bilir.
Ama düşünüyorum şimdi bir çuval gibi içeriye atabilir Atahan.
Aynen aynen. Arkadan kelepçe abi.
Aynen o şekilde Atahan.
Cırt kelepçe.
Belki de ona ihtiyaç duymayabilirler Atahan.
Aynen. Onlarda zaten sorgu sual yok abi.
Yok yok. Susma ne bir şey hakları vardı. Neydi onlar? Konuşma hakları var.
Bilmiyorum çok. Aynen abi. <laughs> Sen Amerika'na bindiğin için onu takip ettisin.
<laughs> Evet evet. Ya filmlerde de izliyoruz. Takip ediyoruz Atahan. Bu iş latifesindeyiz tabii.
Aslında sen
Makara yapıyoruz.
aynen.
Biz Türkiye'de hususi kullanıyoruz bizim.
Aynen abi.
<laughs> Vatandaşız biz.
<laughs> Ama yani bu bu tarz bir otomobilde kullanmak zevkli abi ya. Hani olmayan bir şey kullanıyorsun.
Evet. Hem keyifli bir araba hem büyük bir araba. E, farklı da özel bir araba.
Abi. Şimdilik bu kadar. Bir de arkasına mı otursak abi birlikte? Bir, bir yolculuk yapalım ha.
Oturalım. <laughs> Yapalım hata.
Arkası da geniş. Vallahi maşallah koltukları falan döşemeleri çok temiz duruyor abi ya.
Evet. Özel bir uygulama içine girmedik Atahan. Nasıl geldiyse öyle.
Hiçbir şey ellemedin.
Hiçbir şey temizliğinden başka. Zaten gayet de temizdi.
Kapı döşemeleri falan çiziksiz abi.
Evet.
Şöyle ben bir oturayım abi ya.
Baksana abi. Vallahi süper ya.
Evet.
Çok keyifli.
Gayet de rahat değil mi?
Çok rahat abi. Kendi evimde bu kadar rahat hissetmiyorum kendimi. Arkadaşlar süper bir otomobil. Yani bu tarz otomobilleri artık ülkemizde görmek biraz zorlaştı. Ama işte gümrükte falan bulabiliyorsunuz. Değil mi abi?
O da her zaman değil.
Denk gelmez ya.
İstisna. İstisna. Yani ben
Sen hepsini sen almıştın değil mi abi?
abi aşağı yukarı sekiz silindir olan yirmi taneye yakın araba vardı Atahan.
Maşallah.
Epi topu on altı on yedi tanesini aldık. Almak kısmet oldu.
Abi yorum, yoruma benzinliğim mi var falan yazmasınlar.
<laughs> Yok ya. Düşündükleri kadar çok tüketimi olan bir araç değil.
Aynen. Ne kadar yakıyor abi ona gelmişken?
Atahan tahminime göre on altı on yedi litre civarında, uzun yolda on litrelere kadar düşer bu.
Evet.
Ama buna bakınca muadili ülkemizde kıyaslayabilirsek bir beş kırk kadar. O da aynı yakıyor.
Aynen. Bu da yakacak da.
Yani sürdüğün zaman dikkatini çekmez Atahan. Yani çekmez çekmez.
Yakıtı mı ölçüsünü çekmez? İyi abi. <laughs> Şimdi birazdan arkadaşlar otomobilin içine geçeceğiz. Oradan sürüş keyfini size paylaşacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dışında anlatacaklarımız. Biraz da aracın keyfini sürelim. İçinden biraz muhabbet edelim Eyüp abiyle. Bu da güzelmiş ama anahtarlık ya.
Ne şey mi? Ha, ben sekiz silindir arabam oldu mu hepsine takarım onu.
El patron mu abi?
Evet evet.
Güzel güzel. Arkadaşlar anahtarlığı da bu şekilde. El patron. <laughs> Şu da anahtarı. Yani tam böyle şey abi ya.
Bunun bu tarzda yaklaşık bir orijinal anahtarı beş altı adet kadar var.
Çok değişik. Orijinal anahtarı mı?
Ee, yok yok kendi anahtarları.
Yani orijinal sen yaptırmadın. Çok güzel ya.
Belki üstünde numara yazabilir.
Numara yazıyor abi, evet. Sen dükkanda yazdığın için.
Ee, yok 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 yok. Ki bazıları araçların ordu malı olduğu için atıyorum üç yüzüncü araba, dört yüzüncü araba gibi bazı modellerinde hepsinde vardı.
Hı hı. Hmm, o zaman bunda da var.
Belki şu H yetmiş beş falan olabilir.
Olabilir.
Ama genel olarak teknolojik bir anahtarı yok. Ee, bazılarında Genmax kullanıyorlar.
Hı hı.
Bunda yoktu. Ben de memnunum. Zaten merkez ikili sistemi falan aktif, her şey çalışıyor. Biraz da biraz da nostalji olsun.
Sadece alarm sistemi. Aynen, nostalji güzeldir abi. <laughs>
Federaller gelip yedek anahtarla alıp gitmesin.
Aynen.
Ülkemizden oldukça uzaklar ama ne olacağı bilmez tabii.
Aynen olabilir.
Ama kapalı garajımız var, saklıyoruz. Sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Federaller bizi bulamaz ya.
G P R S vardır bunda.
Söktüm, bazılarını söktüm.
Söktün mü abi?
Söktüm, söktüm ama bilmiyorum, her şey olabilir.
İşte geliyor özel hareket. Bizde özel hareket var abi. Federaller bize işlemez. Değil mi abi?
Biz yasalara tam bağımlı vatandaşlarız zaten.
Aynen abi.
Hiç sıkıntımız yok.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi birazdan da içinden, kullanışından görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi de aracın içindeyiz. Abi her şeyle ne bileyim garip ya.
Biraz tecrübe et Atahan, hoşuna gidecek. Beğeneceksin.
Şeyi falan çekil, çekiliyor değil mi bu? Tamam.
Onu çektik. Tamam Atahan.
Tamam abi. Şimdi gidebilir miyiz?
Devam.
Amerika'ya kadar gidebiliriz ha.
Her yere gideriz Atahan.
<laughs> Vallahi süper ya. Şimdi burada e, biraz engebeli bir yolda geçiyoruz ama
Evet. Ada vapuru gibi de sallanıyoruz <laughs> şu anda.
sallanıyor. Şimdi gör- görürler yani bizi. İyi, teybi meybi falan da orijinal kalmış abi.
Var. Çok güzel ve çalışıyor. On numara.
O çift çift aynen.
Ama tabii F M frekansı biraz farklı.
Tu uymuyor bize.
Üç uymuyor ama üç beş tanesi güzel yakalıyor.
Türkiye uymuyor. Şey, onları galiba kırılıyor diye bir şey var. Değil mi?
Yapılıyor, yapılıyor. Yapanlar varmış ama ben zaten çok teyip dinle, müzik dinlemeyi seven bir insan olmadığım için Atahan.
Kendimi dinliyorum diyorsun.
Kendimi dinliyorum, arabayı dinliyorum. Direkt orijinal, hiç kaplanmadı.
Direksiyonu orijinal mi abi? Kapladın mı?
Tamamıyla kendi derisi.
Bunlar bir, yanlış bilmiyorsam dört ileri galiba değil mi abi?
Dört atar, evet, şanzıman dört ileri.
dört ileri. Şuradan çıkalım da otobanda keyfini süreriz artık.
Tabii tabii.
Jant kapaklarını söktük taktık ama şimdi giderse.
Ya senin canın sağ olsun da <laughs> kaybolmasa güzel olur ya.
A- aynen. Biz filmlerdeki gibi aynen bir kere gitti diyorsun değil mi abi?
Filmlerdeki gibi çıkıp gidebilir. <laughs> Gitti bir kere gitti.
Yakalayamadık sonra.
Bulamadık. Bulsak sıkıntı yok da.
Gitmez ya inşallah.
Hayır, şimdi sökelim desem mesele çıkmıyor.
Aynen.
Yolda giderken nasıl çıkıyor anlamış değilim yani.
Galiba abi hani hava şey oluyor ya böyle bas esnemeden dolayı büyük ihtimal öyle, o yüzden oluyor.
O da olabilir. Esnemeden dolayı da olabilir. Evet.
Çok güzel ya.
Sevdin.
Sevdim abi. Böyle şey bunda ya, bir uzun yola git yani.
<laughs> Uzun yola güzel gidilir. Hafta sonu güzel bir İstanbul turu olur. Kırsalda tabii. Şehir içinde pek yorulursun.
Şey içinde yorar abi.
Araba seni yormaz da araba yorulur yani.
Aynen, gerek yok o yüzden.
Gerek yok, aynen öyle.
Vallahi fısır fısır abi. İçinde de çok zaten bir düğme yok abi. Düğme veya bir şey yok yani.
Bu zaten e, amaç lüks olmasından kaçınmak. Ama senin bir bel destekli koltuğun var.
Aynen. O kadar mı?
Evet. Dört camımız var. iki airbag'imiz var. Klima zaten alonuz.
Şey diyebiliyorum bilmiyorsam abi. Bunlarda deri koltuk olan modeli de varmış galiba da bu galiba senin araban e, en bas paketi.
En bas paket teşkilat arabaları öyle.
Öyle mi?
Teşkilat arabalarında özellik ne yapacak?
Ne yapacak ya?
<laughs> Ne işi?
Deri koltuğu ne yapacak orada?
Aynen öyle.
Deri olmadığı daha iyi Atahan. Bana göre kumaş koltukların ömrü biraz daha uzun.
Evet, biraz daha uzun oluyor.
Çatlamıyor, yıpranmıyor.
Bir de bu şimdi açık renk olduğu için açık renkler daha çok çatlıyor, yıpranıyor.
Evet.
Siyaha göre abi.
Aynen öyle. Kullanım ömrü biraz daha uzun.
Kumaş daha güzel. Bir de yazın soğuk olmaz, kışın sıcak olmaz.
Olmaz, aynen öyle.
En güzeli bu.
Burada benim iş gibi konuşuyorum. Milletin hakkını yemeyeyim. Ee, biz bir dört tane amca çocuğu, akraba hepsini aldık.
Evet.
Şimdi durup dururken ne yapayım o kadar Amerikan arabayı şimdi Atahan, yani anladın mı?
Aynen.
Ama üç dört arkadaş bir olunca e, güzellerini saklarsın, kötülerini satarsın bir şey. Kötü derken yani kondisyon olarak kötüden bahsediyorum.
Ya sana, sana uymuyor.
He.
Herkese uymayabilir abi. Hani ba-
Beni uğraştıracak arabayı ben çok da şu günlerde uğraşamam. Belki Anadolu'da bir yerlerde olsa rahat hareket edebilirsin ama İstanbul'da zor artık ya.
aynen. İstanbul'da ustayla uğraşmak zor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, Bir yerine paranla iş yaptıramıyorsun abi.
Araba. Tabii.
Biraz öyle ona kaçtı yani artık.
Tabii. Ya bir aracın değeri iki yüz bin liraysa, üç yüz bin liraysa, düzgün üç yüz elli binse onu ver al bineceksen Atahan ya.
Değil mi?
Hiç uğraşma ya. Paran varsa al. Sıfır sıkıntı. Git evine otur, garajına çek, yoluna git, keyfini yap, işine bak. <laughs> Yani bilmiyorum ya, şartlar böyle oldu Atahan.
Doğru.
Yapacak bir şey yok maalesef.
Sende başka ne var abi otomobil?
Otomobil olarak yani kendime ait mi?
Ha zaten şey var yani otomotiv işiyle alım satımla uğraştığın için.
Ben oto ticaretiyle uğraşıyorum ama ben kendime sakladığım bir tane E otuz kupem var, seksen dokuz model.
Evet.
Ee, ilerleyen günlerde şu anda malzemelerini top- topluyorum. Birçok malzemeyi temin ettikten sonra toplayacağım. Çok da acele etmiyorum. Değerli bir kumaş. Güzel bir elbise çıkarmamız lazım. <laughs> Düzgün insanlarla çalışmamız lazım.
Bayağıdan beri de sende de.
iki üç sene oldu. Ee, çok da üstüne düşmüyorum çünkü satacağımı düşünmüyorum. Belki bir kabriyo diyeceğim. Bir tane kabriyom var. E otuz altı iki bin model E otuz altı bir kabriyom var Atahan.
iki binde arkadaşlar bu arada çok yok değil mi abi?
Benim bildiğim üç dört tane iki bin model var. Fakat gümrükten son zamanlarda bir iki tane daha üç on sekiz, üç yirmi geldi.
Hı hı.
Ama iddia diyeyim de e, kondisyon en yüksek olanı bizde diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Niye şimdi budur demiyorum. Çünkü bir tane daha iki bin model kabriyosu olan arkadaşım var. Güceniyor, kırılıyor.
İzler mi bizi abi?
İzler, izler. Muhtemelen izler. Ama öyle yani Atahan. Ne yapayım yani öyle.
Ya abi öyleyse öyledir abi.
<laughs> Öyle ha. Yani benimkinde iki parça boya var.
Seninkinde zaten iki parça boya var.
Benden önceki sahipleri de arkadaşlarım. Efendime söyleyeyim. Ben kabriyoyu pek sevmem Atahan.
Bir an, anım var değil mi abi?
Bakımı, bakımı biraz zor.
Yani bir tavanı bilmiyorum.
Ya zaten bilmiyorsun ki abi, neyse.
Benim en çok sevdiğim araba kupe, binmediğim ve kupe arabadır.
Bilmediğin araba.
Ya işin esasına gelince benim kendi görüşüme göre, bana göre değerli araba ışıklarda durduğun zaman atan, yanına gelmesi pişti olman en zor araba değerli arabadır.
Bu abi o zaman.
Bu da değerli araba bana göre.
Aynen.
Ya çok iyi araba demiyorum. Değerli, değer ba- paha başka, eder başka yani, anladın mı Ata?
Aynen. Bu da değerli sonuçta. Bunda kaç tane gelecek yan yana abi?
Bundan İstanbul'da gelme şansı biraz fazla. Çünkü diğerleri iki üç tanesi İstanbul'da.
İstanbul mu? Onları peki topladılar mı, ne yaptılar?
Yaptılar. Bir tane aynı bu renkte var. Kilometresi yüksek, yaklaşık yüz doksan bin kilometrede falan ama mil.
Mil mi? Kilometre mi? Hı hı, evet.
Ama eee, o da orijinal bir arabaydı.
Hı hı.
Onun eksik trimleri vardı. Birkaç kaporta işi falan vardı. Biz yaptılar.
Hallettiler yani.
Gayet güzel oldu yani. Şimdi yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim hata.
Abi vallahi can kapağı dedin de korkuyorum ya.
Çıktı mı lan oğlum?
Ne bileyim, korkuyorum abi. Bir şey olacak diye.
Aman aman çıkmasın çıkmasın.
Çıkmaz inşallah. Onunla dünya turu atarsın bence abi.
Abi bu motor ölmez. Senin benim şoförlüğüm bunu bozmaz.
Değil mi?
Bundan var ya vurdulu kırdılı çukurlara gir bilmem nerelere çık. Birkaç yerlerinden sesler gelmeye başlar ama seni yolda bırakmaz. Dost bir araba olmasaydı polisler bu arabayı kullanmaz zaten. Taksiciler bilmem neciler. Çölde adam bundan geziyor zaten ya. Bütün devlet kademesini bunlara vermişler.
Garip.
Evet tabii. Ya bir de kültür şeyi meselesi. Amerika'da bakınca bugün Mazda'lar bile beş silindir, altı silindir, Volkswagen'ler bile altı silindir modelleri var. Oranın insanı seviyor biraz güçlü araba.
Değil mi abi?
Tabii ama sevilmiyor mu şimdi? Hata? Ya gaza dokununca biraz tork, tork hissi hissediyorsun
V sekiz. Aynen. Gaz altında şu anda.
değil mi?
Gaz altında da benim sadece...
E tabii e, bir M beş falan sürmüyoruz. Farklı bir şey ama onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı.
Tabii tabii. Onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı. Abi şimdi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu otomobili bize getirdiğin için.
Ne demek Atahan? Her zaman farklı modellerle buluşabiliriz.
<laughs> Var diyorsun evet.
Buluruz, alırız, getiririz. Olan arabalar da var.
Çağırırız. Aynen.
Yani özellikle bunu getirdim. Farklı bir çalışma olsun. İnsanlar belki B M W'den biraz sıkılmış olabilir.
Evet. Çünkü zaten olmayan bir otomobil.
Ha, bu biraz farklı bir çalışma olsun. Yoksa B M W araçlar da var. Ben kendim B M W de çok seviyorum ama değişiklik olsun anlamında.
Evet abi. Sağ olsun valla.
Güzel bir deneyim oldu benim için.
Güzel bir deneyim oldu çünkü e, olmayan bir otomobille birlikteyiz.
Evet.
İnşallah e, dilimizin yettiği kadar insanlara bunu aksedebilmişizdir.
İnşallah izleyip göreceğiz.
<laughs> İzleyip göreceğiz değil mi abi?
<laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini isterseniz e, kanala abone olursanız sevinirim. Bu otomobille ilgili dilimizin yettiği kadar anlatmaya çalıştık. Anlatamadıklarımız ve eksik kaldığımız kaldıklarımız için yoruma yazarsanız biz de eksilerimizi artılarımızı bilmiş oluruz. Değil mi abi?
Aynen öyle.
Belki fazla söylemişiz, belki eksik söylemişizdir.
Farklı düşünüyoruzdur. Yanlış olabilir.
Aynen, aynen, aynen. Ha, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, E, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.